Bali Bey, çok teşekkürler. Size gerek yok burada. Dışarıda bekleyin lütfen.
Siz duanızı edin prenses. Ben sizi bir köşeden izlerim.
Ama ben ibadet edeceğim. Mahrem bir an. Yalnız olmak istiyorum.
Israr etmeyin sinyora. Sizi gözümün önünden ayıramam.
Ben günah çıkaracağım.
Tabii prenses. Buyursunlar.
Prenses Isabella, öldüğünüzü sanıyorduk. Sizi sağ salim gördüğüme sevindim.
Sağ olun. Şimdi ne olacak? Nasıl çıkacağız buradan?
Siz orasını bize bırakın. Her şey hazır. Buradan çıkınca limana gideceğiz. Açıkta bir gemi bizi bekliyor. Onlar durumu fark etmeden biz çoktan gitmiş olacağız.
Bali Bey burada. Çıkmıyor dışarı. Ona ne olacak?
Birazdan öldürecekler onu. Sonra kilisenin arkasındaki gizli geçitten kaçacağız.
Müsaadenizle.
Söyle.
Joshua Efendi'nin bir akrabasına ulaştık. Adam nerede olduklarını bilmiyor. Ama ulaşır ulaşmaz bilgi vereceğini söyledi.
Peşine birini taksaydınız. Ne belli yalan söylemediği?
Gereği yapıldı beyim. Gölgesi gibi izlemekteyiz.
Hala. Sen dışarıda bekle.
Bali Bey, benim işim bitti artık. Gidebiliriz.